Merhaba arkadaşlar, Gameplay'ın yepyeni bir bölümünde hoş geldiniz. Bugün sizlerle Minecraft'ta kaldığımız yerden devam ediyoruz. Evet, Efe ve amcanla. Beni buraya kapatmışlar.
Şimdi son yere geldik beyler.
Son yer mi? Oğlum beni bekle.
Yani buranın son yeri tabii ki. Her...
Al Şahan, Şahan odun odun.
Odun var mı?
Al da neyse boş ver.
Adam.
Bu odanın son yerine geldik.
Yatak yatak alan yatak kaç tane var sende amcan?
Ha ben yok. Sen
Yatak da orada yatak vardı, alsaydın ya son chest'te.
aldın ya sen hepsini.
Yo, ben hepsini almadım, geri koydum.
Allah'ım.
Malzeme
Siz alın. Siz alın diye ben geri koydum. Bak çok anlaştı bir arkadaşım.
Ben biraz madencilik yapacağım.
ben aldım bir
Sizin gibi boş boş oturmayacağım ben. Ben büyüyünce adam olacağım.
Adama bak.
şey yatak.
Adama bak adama.
Gel şu ileri gidip yatalım.
Senin adam görmen çok zor aslında şu an.
Az dur. Ne?
Senin adam görmen çok...
Evet çok zor. Ben kendim adam. Ay, ay yok lan, zor değil. Aynaya bakınca görüyorum.
Vay.
Şu an o dönüşü çabaları.
Hangi gerizekalı kapattı benim gideceğim yolu?
Oğlum odun ver, odun.
Ben verdim.
Bende var altmış dört tane lazım mı?
Daha yok.
Başka bir şey vereyim mi? Lazım.
Bana yok yok, sandığı ısıtacağım.
Lazımsa vereyim.
Aa, orada sandık var yani, onu ısıtırım ben de.
Şu yatak benim, yapmayın.
Ee, tamam. Ben yapmadım. Şahan yaptı.
Manyak, ben daha yatağım, benim elimde var yatak. Hadi gel amcan, yan yana yatalım.
Benim yatağım yok.
Amcan yan yana yatak mı?
Ben yattım. Seni gay.
Tövbe geyler.
Hadi gelin ya yatalım.
Bu sınıfta da böyle arkadaşlar.
<laughs> Yalancının. Hamican sen de gel. T P at.
Benim işim var. Acaba ne işim var arkadaş?
Ulan bu iskeletleri öldürüyor. Koş koş Efe koş.
Lan ne yapıyorsun?
Oo!
Ne yapıyor la bu?
Vay canına, bir sürü creeper. Oo, burada ne yaptınız siz?
Of.
Yünü aldım. Geri dönelim mi?
Grup yapıyorlar.
Lan gelin lan. Gelin lan. Oha.
Şu an.
Oo, sandık.
Git buradan.
Eşyalarım orada.
Ben yünü aldım geri dönelim demedim mi? Yünü aldım ki.
Az kalsın geri diyor. T P at çabuk. Ben eşyalarımı aldım, T P attım.
Şimdi benim size küfür etmemi tek bir neden söyle.
Oo, arkada. Arkacı, arkacı, arkacı.
Aa.
Oh!
Ah Hamican. Ah Hamican.
Elmas kılıcım.
Hayır.
Ben!
Oğlum.
Tamam mı siz lanet olası yırtıklar?
<laughs> Öyle öldüreyim nereye kadar arkadaşım.
Gelmeyin buraya.
Hayır!
Caniler.
Kaç!
İnsanoğlu hepinizi öldürecek. You fuck it.
Ya kazmam gitti.
Ama canavar oğlu öldürmeyecek.
Hayır öldüm.
Aa, öldün mü? Ha.
Bana işte hep olmaya sakın.
Oh. Sen öldün. Oh, klavye gitti. Oh.
Şimdi kazması olanlar şunu kırsın çabuk. Şunları. Chestleri ben boşaltacağım. Çünkü bu kadar işi ben yaptım.
Oğlum buradaki eşyalarımı almadım da.
Bütün işi ben yaptığım için tüm chestleri ben boşaltacağım.
Tabii ki de sesi sen boşaltacaksın.
Ben chestleri boşalttım. Bu çocuk, çocuk chestleri ben boşaltacağım değil. Hey Efe şunu okusana.
Bu ne? Rabbit boş mu?
Ben sesi koruyorum. Bence öbür iksiri de içmen gerek.
Ya hayır! Hayır!
Aa, öbür iksir.
Ne oldu?
Zehir.
Creeper.
Aa,
Şunu da yok edebilirsin.
Ben de bir şey.
klavyem kötü bir durumda. Gergenliğe giriyor.
Kim?
Kim?
Klavyem. Oğlum şurada bir sandık var.
Kim ergenliğe giriyor?
Klavyem.
Şu an çoktan hepsini boşalttı.
O kim lan? He klavyen.
Evet.
<laughs> Allah'ım yarabbim ya.
Oyun.
Tamam, şurada gizli geçit var, şunu kırın. Neredeydi be? Ha şurada kırın. Şuraya.
Burada bir kitap buldum. Kitap okuyun gençler.
Şurada. Speedrunners Draft. Ooh.
Senin gizli geçit dediğin bura mı?
Evet.
Turuncu. Turuncu yün bulursanız bana verin.
Sana ben başka bir şeyler vereceğim.
Bende beyaz var.
Bende de beyaz var.
Şimdi o beyazı gene yukarı koyacağız ve ben koyacağım çünkü bütün işi ben yaptım.
Ee, sanırım klavyemin pili bitiyor.
Bence ergenliğe giriyor.
Evet Efe'nin dediğine katılıyorum.
Hayır, ergenliğe giriyor.
Bence bir bitiyor.
Hayır ergenliğe girmiyor, ergenliğe giriyor. Bir tane kömürüm var.
Aa, O burada klavye kötü olur.
Yukarı çıkın şunu. Yukarı gelin.
Dur oğlum kalanları alacağım ya.
Hmm.
Ne bir şey mi kaldı?
Kalmış olabilir.
Allah.
Veya araya metal giriyor.
Gelin ben koyacağım yine ha.
Yunhan ne yünü lan?
Bu arada sizden gizlice bir gizli sandık buldum ama. Benim affettiniz değil mi?
Hayır.
Gel şuraya.
Çünkü se seni affetmememin sebebi seni hiç sana hiç kırgın değilim.
Ee.
Beyler hadi.
Saçma bir şey.
Şahan gel şunu çekeceksin yoksa seni oklarım.
Şu odalara gidelim çünkü şu Mantar abinin.
Oğlum terbiyesizler. Neydi lan onun ismi?
Hadi biraz canlı puan izleyelim.
Hadi koyuyorum.
Ok atarsan gelmem.
Ne? Hayır.
La oğlum onları kesme lan. Yeni çiftleştirdim. Oğlum suda adamlar suda şey porno yapıyorlar. <laughs>
Oo be.
Ne? Tövbe.
Bu yaşta bunları izleme.
Hayır oğlum ben değil. Koy.
İşte bu zeka. Koyuyorum. Çekin.
Oğlum ya koy.
Hop.
Bilmem ne tekken.
He o bu arada onu ben yapmadım ki.
Yeter sadece,
Onu ben yapmıyorum. Ko- e, Şeyler yapıyor. Tavuklar yapıyordu onu.
sadece on üç tane gün kaldı.
Hadi diye. Kesin o adaları yapan var.
Ve ikinci bölümde.
Evet.
Şimdi fazlalık günleri şuraya koy.
Çok survival ya.
Belki de sorun var bunda.
Şu an koyun çift tavuk çiftleştiriyor.
Ben bakmadım.
Onları bir toplasaydın bir yere.
Bir dünya kocaman bir yer.
Oğlum siz de çift yapın, ben de toplayayım.
E, bloklara.
Ama bana bak bana.
You fucking.
Ne?
Şunları bir ara topla, bir araya topla diyordun, topladım bak.
Şimdi bana ben zümrüt biraz alışveriş yaptım.
Arkadaşlar bu çiftleştirme örneği de olabilir. Abi, abi kişiyi daha çiftleştirdim.
Abi küfür etmeyin ya. Gerçekten ya. Ne kadar...
Çiftleştirme küfür mü akıllı beyin?
Abdullah küfür etmeyi bıraktı, ona inanamıyoruz değil mi?
Evet ben küfür etmiyorum yani ama
<laughs> Aa bende bir tane ok var. Hangi ara geldi elime?
Ben almışımdır, onu almıştır.
Abdullah paten çekeceğim.
Oh my fucking god.
Yay var pardon, ok yok.
Abdullah paten sürmeyi öğretirken video çekeceğim ve YouTube'a açacağım ve tıklama rekoru kıracağız.
Evet çünkü çok harikayım.
Ben de diyordum ki
Herkes
Hayır.
ötekini nasıl çift, neden çiftleştiremiyoruz diyordum ben sen.
Ayakta duramıyor daha. Ay sürmedi çünkü.
Lan dur, öteki duygusal anlarını tek başına yaşıyor. Tohum yok mu lan? Ö- bir, bir tane tavuk duygusal şey anlarını tek başına yaşıyor.
ne vuruyorsun? Zincir zırhım var. Bana bulaşma.
Benim de var.
<laughs> Kıskandım.
Aa yeni büyüdü.
Ağzına.
Gözümün önünde büyüdü bile. Ve bir tane daha çiftleştiriyorum.
Abdullah çiftlikte kaldı, seni izliyor.
Efe bir tane amcam bir tane daha çiftleştirdim.
Oğlum şunları bir çiftlik yap anca öyle çiftlik.
Ay çok tatlısınız dövüşürken.
<laughs>
Çok tatlı değil mi? Hay ay yukarıda bak. Nerede lan ay? Ay yok. Olamaz, ay yok. Hangi mal vurdu?
Seni kalitesiz besler iğrenç yaratık, al şunları.
Döndüm.
Oğlum bu ekmek. Ekmek ne yapıyor? Beyni, beyni düşürüyor. Beyin zekası.
Ve kilo yapıyor seni. Koşamayacaksın, koşamayacaksın. Kilo yapıyor ekmek.
Yorumlarda en soğuk espriyi yapan
Mal düşüyordum az kalsın.
Ben onu hesapladım.
e, yorumlarda en soğuk
Tam dur.
Bok hesapladı.
espriyi yapanı Şahan bir dahaki videosunda gösterecek.
Ne yapacak?
Bir dahaki videosunda gösterecek.
Ne yapanı?
Yorumlarda en soğuk espri yapanı.
He olabilir. Ama bunu Efe karar verecek.
Uuu, beğendim. Beğendim.
Ay.
<laughs> Olsun sen madem sen karar verdin, madem sen yapacaksın.
Aşağı atlasana.
Şimdi şuraya mı gidiyoruz?
Buraya.
Nereye?
Dur ben göstereceğim nereye gideceğimizi.
Yoksa buzlu yere mi gidiyoruz? Şu mantara mı? Şu kalemsi yere mi?
Kim vurdu lan?
Ayara daya.
Ne?
Oğlum bak sizi öldürürüm. Elimde balta var bak. Bir kaza maza çıkarsa görürsünüz.
Ne oldu?
Yalnız.
Bende savurma iki balta var. Efe'ye bir vuracağım, Efe uçacak birazdan.
<gasps> Burada bir kafa var. Çok tatlı.
Ay.
Şurada gaz spawner'ı var.
Aa, burada Efe'nin kafası var. Desem yalan olur.
Efe şuraya geç. Oraya geçme, dur şuraya gel, şuraya.
Tatlı aşağıdaki evi gördün mü?
Efe dur oraya.
Bir kafa daha.
En güzel espriler. Es soğuk espri Efe'nin esprisi.
Oo, baksana Cadılar Bayramı. Ne yapıyorsun?
Seni.
<laughs> Şimdi bölümü... Hayır.
Manyak.
Şimdi bir şey diyecektim ağlama anla ama neyse. T- terbiyemi bozmak istemiyorum.
Lan öldürme. Öldürmek yok.
<laughs> Hayır.
Öldüysen öldürmek.
Hayır.
Öldürmek yok. Kavga edilebilir ama öldürmek yok. <laughs>
Ölürken ölmemek.
Aa. Oh no.
Şimdi eşyalarımı ver.
Hayır.
Ağaç yaptım.
Ver dedim. Seni sonsuzluğa atarım.
Bu ağaç benim eserim.
<laughs>
Şu ağaç benim eserim.
Yap bir alamam şu elmasları.
Sonsuzluk.
Çekil. Heh, tamam sağ ol. Tamam gel şimdi vereyim.
Güzel.
Bak çocuk Lucky Axe bulmuş bize söylemiyor.
Ne bulmuş?
Balta. Gel al. Al yatağını. Al, al. Al.
Sonunda büyüdü.
Al, al. Nerede gerisi? Hepsini almış çocuk ya.
Zümrütlerim nerede?
Ben bu ağacı nereye koyayım? Ağacı nereye yapayım?
Hı, tamam.
Çarpmıştır. Ayıp olacak şimdi bir şey diyeceğim ama.
Çok iyi kafa buluyorum bu arada.
Senin bulduğun kafanın da neyse. Ayıp olacak amcanın dediği.
Bölümü böyle savaşarak mı geçireceğiz? Şimdi şurada
Vay canına, şu, şu adaya bakın. Çok güvenli gözüküyor.
Efe. Üzgünüm dostum.
Yok ya. Üzgün, üzülme.
<laughs> Hayır!
Headshot.
Oğlum ben burada ağaç yapıyorum, siz ne yapıyorsunuz ya?
Tek yedi.
Bu arada ben aşağıda kalmışım. Ha.
Tek Q'yla.
Bir dahaki köyü de ben koyuyorum söyleyeyim. Hadi ya şu şuraya gidelim gelin.
Neydi senin adın Efe? Des. Ya yanlış T P. Ha, harita.
Balta için teşekkürler.
Dur başka neyini almışım bakayım.
O baktı. Eşyalarım var.
Baltam bende.
Al yumurta. Senden çıkmış olabilir.
<laughs> Aa, lav var elimde.
Ha şurada da okul var.
Amican sende lav mı vardı lan, bir de bana söylemiyorsun, al.
Hayır bende lav yoktu.
Al kılıç var burada, manyak bir kılıç var. Hepsi senin.
Oo. Ha bunu ben nerede buldum ben?
Üç tane blok lan.
Aa, orada bir tane çubuk gördüm.
Bu çok süper.
Aldım. Çok süper.
Hatta bloklar havada duruyor mu?
Ha o lav bakın tamam bunu şey yaparız bak.
Havada duruyor mu?
Cobblestone generator yaparız.
Ve şey yaparız.
Yok havada. Karşı adaya geçmeyi deniyor.
Ben karşı adaya gidiyorum. Çok güvenli gözüküyor çünkü.
Sen yol yap. Orası bayağı işimize yarayacak yalnız.
Oha, creeper var.
Bu kadar güvenli bir ada olabilir mi ya?
Can iksir var, kuvvet yavaşlık veriyor. İçsem mi içmesem mi?
Düşünün Creeper var adada yani.
Sakın aşağı
O kadar yani.
Baharatı koy.
Şimdi klavye.
Efe gel al Efe, Efe gel Efe.
Biri beni mi çağırdı?
Ben çağırdım. Efe gel gel.
Çekmeyin.
Sen şunu oku ben yol yaparım.
<laughs>
Sen onu oku ben yol yaparım.
Şöyle olsam.
Hemen mi yap?
Bana kazma verebilecek var mı?
Ne?
Kazma.
Ben.
Ver.
Bu sadece bir hikaye.
Ama kazma değil başka bir şey.
Değersiz bir hikaye.
Şu an artık yaşamayı hak etmiyorsun.
Şimdi buradaki kişiyle okla ateş edersem ne olur?
Sen mi? Ne?
Hayır.
Buradaki kişiye okla ateş edersem ne olur çok merak ediyorum.
Efe arkana bakarsan anlayacaksın.
Aaaa!
Creeper siktir git.
Bana aç.
Ay.
Bana aç.
Kazma atsana.
Aç mı? Var, balonu aç mı bıraktın lan sen?
Kazma atar mısın?
Burada zümrüt buldum. Bende balta var, ver gel vereyim.
Kazma kazma.
Hay kazma da var.
Hayır o zaman.
Ve yolda da yaptım.
Ne olmuş? Hard slab niye kullanmadın? Ana çekil. Düşüyordum. Yemin ederim düşüyordum.
Ana onu çekeyim ne ya?
Ağzına çakayım.
Kimin yemeği var?
Şimdi bana...
La çık şuradan. Çık çık.
Hayır o benim. Ben onu seviyorum, atamazsın.
Geber.
Neyse. Bana kazma ver yoksa seni döverim.
Az önce
Oku, ok sen de bana ok ver.
Hayır.
Ok ben de vermem.
Kazma ver.
Ok ver.
O zaman kal burada senin lanet yaratık.
Üf, geliyorsan ve al al. Şunu öldür al.
Paralı asker oldum.
Hayır. Paralı asker sayılmaz aslında.
Tamam.
Ben sana attım oğlum.
At at. Bu ta taşmış bir de.
Ha?
Bugün şimdi yolu kırarak gider diyecektim, gitmedi.
Daha
Efe hayır. Patlatma orayı.
Ahmetcan, İngilizcen nasıl?
Aa, okçuyla şey yapıyor. Okçuyla zombi birbirine daldı. Ve o zombi yendi.
Ve ölmek üzeresin.
Evet. Son anda T P attım. Lan sen de mi buradaydın?
Çekil tavuk.
Ben korkuyorum.
Dehşete düştüm.
Oo. Harika. Öyle yapamazsın.
Video başlamadan önce baktım otuz bir geçiyordu. Aa demir.
Tam tutturmuşuz ha.
Yok başlamadan önce değil, başlarken bir ara bakmıştım.
Hmm.
Köylü zombi. Siz neredesiniz lan?
Bir işimiz var.
Ben korkunç
O geziyor, benim işim var.
İşin ne terbiyesiz ahlaksız.
Ben bilmem işim var. Ya hayır, hayır burası çiftleşme yeri değil senin lanet olsun ya.
Espri yaptık yazdan. Buna gülmek lazım. Espri yaptı hamile. <laughs> Gülmek lazım.
Çok komik.
Efe.
He.
Hamile espri yaptı.
Abi benden bir yanlışım varmış ya orada.
Aferin lan. Efe okursun sen. Ya şu an çok gereksiz şeyler çıktı. Bende olan şeyler çıktı yani.
Kılıcı bozdun mu?
Oğlum yardıma gelin ya. Destek ekip lazım. Kılıcım bitiyor bak.
Altın kılıcı mı kullanıyorsun?
Yo ne kılıcı oğlum, bende altın kılıç yok gibi. O bitti bile.
No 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 no.
Dedim ben sana, o yüzden kullanmadım.
Ağacı kırar şey çıktıktan sonra ağacı kırarken bitti.
No destek for you.
Çıktıktan sonra mı?
E, şu şeyden çıktık yani.
Yumurtam var, bana bulaşmayın.
Kiminle çıktık?
Sen ne hamilesin ya o yüzden.
Ha tamam yaptım.
Oğlum geliyorlar. <laughs>
Şimdi ben sınırsız cobblestone kasacağım.
Sik tövbe tövbe yarabbim. Efe ağzına tövbe yarabbim ya Resulallah. La oğlum Efe ağzını sıçayım.
Ne oldu?
Öldürdün lan beni.
Ne?
İtemlerim gitti. Ver item bana şimdi. İtem vereceksin.
Tamam.
Hmm.
Gel.
İtemim gitti.
Al al al. Al. Al al. Al.
Aa bak bu güzelmiş.
Al. Al al. Al al. Al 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 al. Al al al.
Olmuyor.
Bende bu kadar eşyam var.
Geliyorum bir dakika.
Burada bir, burada bir sürü zümrüt var. Kazma getirsin biri.
Hmm. Neyse bu olur.
Videoyu bitirelim mi?
Önce bunu göstermeliyim.
Ha?
Hayır!
Hadi annemler geldi, kapatıyorum.
Önce benim yaz- yaptığım şeyi göstermemiz gerekiyor.
Hey tamam gördüler.
Ha ne gördüler?
Gör, görüyor ya şu anda.
Dur ben bitmedi ki daha. Bitsin.
Neyse arkadaşlar bu.
Hayır dur, dur bitecek.
Oğlum hadi ya. Bu ne?
Sınırsız cobblestone.
Az ben eşyalarımı alacağım.
He tamam.
Ee, en son gerek.
Hadi arkadaşlar bu bölümün sonuna geldik. Herkese iyi günler.